Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 250 metrekare arsa üzerine yapılmış 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, girişte odası mevcut değerli arkadaşlar. Havuzlu ve otoparklı lüks bir villa göstereceğim. Sinan kardeşimle böyle yaya giriş kapısından içeri girdiğimizde burası otopark alanımız. Hemen karşı tarafta da güzel bir yüzme havuzumuz. Hızlı bir video olacak değerli arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tanıtım yapacağım. Savaklı sistemle yapılmış denge deposu ve motor dairesi mevcut. Hemen yan tarafa geçtiğimizde de şöyle geniş bir bahçe alanı var gördüğünüz üzere. Dış cephesi antresit renk boya kullanılmış. Dekoratif sıvalar kullanılmış. Teletuvar gerçekten güzel bir şekilde yapılmış. Komşuyla aramızda çim çitler örülmüş. Tam müstakil, tam bağımsız lüks bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle etraflıca dolaştığımızda yan tarafta da yine bir bahçe alanımız var. Dışarıda havuzda çıktığınızda burada bir duş alanı yerimiz mevcut. Dediğim gibi 4 oda, salon, ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Çelik kapının önüne geldiğimizde koridordan içeri giriyoruz. Harika bir koridorumuz var. Gördüğünüz üzere hemen salon kısmına geçiyoruz. Çift panelli bir salonumuz. 60'a 120 granit görünümlü porselen seramiğimiz mevcut. Havuza bakacak şekilde sürgülü kapımız mevcut. Altları sabit, üstü çift açılımlı olmak üzere iki tane penceremiz var. Karşıda da gördüğünüz üzere nişler yapılmış, televizyon ünitesi dizayn edilmiş. Salonumuz bu şekilde. Ayrı mutfak demiştik. Mutfak kısmına geçiyoruz değerli dostlar. Hemen mutfağa geldiğimizde inanılmaz güzel geniş bir mutfak alanımız var. Fırın, set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi ve televizyon. Tavanlarda led aydınlatmalar, ortada avize. Giriş kısmında odamız var demiştik. Hemen odanın içerisine de giriyoruz. Gördüğünüz üzere burada da rahat bir şekilde güzel bir odamız var. Tavanlarda yine led aydınlatmalarımız var. Sürgülü kapıyla da bahçeye çıkışımız söz konusu. Merdivenin yanında da gördüğünüz üzere burada bir duş yeri, tuvalet alanı, Hilton dolabımız mevcut. Hemen yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru çıkarken Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar yapılmış. Kare korkuluklarımız mevcut. Tabi üst kata çıktığımızda güzel bir koridor. Hemen ikinci yatak odasına geçiş yapıyoruz. İkinci yatak odamız inanılmaz güzel değerli dostlar. Gördüğünüz üzere gayet geniş ve kullanışlı. Hem burada bir Fransız balkonumuz var. Burada da istenilirse giyinme odası yapabileceğiniz L şeklinde gidiyor. Balkona çıkışımız söz konusu. İkinci odamız bu şekilde. Hemen burada da baktığımız zaman genel banyomuz 150'ye 150 duşakabin, Hilton dolabı, tuvalet alanı. Üçüncü yatak odasının içerisindeyiz. Gördüğünüz üzere son derece geniş ve ferah led aydınlatma. Ortaya tekli avize, balkona çıkış için sürgülü kapı. Dördüncü yatak odamıza geçiş yapıyoruz. Dördüncü yatak odamız ebeveyn banyolu. Kapıyı açtık. Hemen şurada banyomuzu gösterelim sizlere. Gene duşakabin, tuvalet alanı mevcut. Dördüncü odamızda fevkalade geniş caddeye cephe Fransız balkonumuz var. Buradan da balkona, iki odamızda aynı balkona çıkış yapılıyor. Kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları yapılmış. Kat mülkiyetli, iskanlı, deprem yönetmenliğine uygun değerli dostlar. Bu güzel villamızın fiyatı 15 milyon Türk lirası.